Millet selam, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber eFootball 2026'da top çevirme oyunu oynayacağız. Top çevirme oyunu eski adıyla tiki taka. Biliyorsunuz eski Barcelona'da Messi'li, Neymar'lı, işte ne bileyim Iniesta'lı, Xavi'li, hatta Deco'lu. O yılları hatırlarsınız, böyle tık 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 çok güzel top oynarlardı. Şimdi biz de onu yapmaya çalışacağız. Bunun için de Fabregas'ı aldım. Fabregas şu anda herhalde bütün kullanıcılarda var. Çünkü etkinlikte verilmişti bedava olarak. Top çevirme oyununda çok güzel bir şekilde oynatıyor. O yüzden onu seçtim herkeste olduğu için. Top çevirme oyununda da en etkili taktiklerden ya da dizilişlerden bir tanesi diyeyim. Şu gördüğünüz karşınızdaki diziliş. Bir tane SF, iki tane GF, bir tane orta saha yani göbek, iki dos, stoperler zaten aynı. Şimdi bunun sebebi, iki dos olmasının sebebi şu. Top çevirme oyununda defans önde kurgulanıyor. Yani baskı yapıyor ileriye doğru topu alabilmek için. O yüzden geride açık vermememiz lazım. Ben de böyle bir sistem kurdum. Bu şekilde oynadım. Bayağı da güzel oldu aslına bakarsanız. Şimdi size de göstereceğim. Maça geçmeden önce sizden tek bir isteğim var. Videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız, paylaşımlarınız, özellikle beğenileriniz benim için çok önemli. Seviliyorsunuz. Haydi bakalım maça geçiyoruz. Maçta görüşürüz. Evet, rakibi de bulduk. Rakip CCC. <laughs> Deplasmanda oynayacağız. Bir bakalım bakalım neyimiz var, neyimiz yok. Takımın yürürü ne halde, onu bir görelim. Ona göre yorum yapalım. Çünkü bazı oyuncular eksik gelebiliyor. Tamam, şu anlık bir sıkıntı yok. En azından düşüşte olan oyuncumuz yok. Özellikle orta saha. Arkadaşlar bu orta sahadaki adam hem topuk pası hem tek pas hem de pas özellikleri iyi olan bir herif olması lazım. O yüzden ben de Pedri olduğu için. Ya Pedri'den daha ileri de var da ben Pedri'ye alışmışım. O yüzden Pedri'yi koyuyorum. Sizde daha ileri varsa yerleştirebilirsiniz. Dizilim bu şekilde. Hemen şeyi de göstereyim ben size. Nedir onun ismi? Bireysel talimatları da göstereyim. Şimdi birine defansif verdim. Birine ofansif verdim. Kontra hedefim Messi ile Osimhen. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Ben şimdi başlıyorum. Arkadaşlar başladığında maçımızda görüşürüz.
And that gets things running.
Hadi bakalım, maça başladık. Biraz enteresan bir başlangıç oldu ama gördüğünüz gibi defans hemen ileride basmaya başladı topu alabilmek için. Bu tehlikeli bir durum. Bakın şimdi topu kaybettik. Geriye doğru defansım çok önde kurgulanıyor. O yüzden sıkıntı. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Diğer oyun tarzlarına göre Bu tarzda ileriye bir anda çıkamazsınız.
Reus gets out wide and in space.
Zaten oyun da buna izin vermez.
That has been knocked clear.
Sürekli topu kaybedersiniz. O yüzden önce ne yapıyoruz? Geride paslaşıyoruz ama benim gibi aptallık etmeyin paslaşırken.
Now it's Messi.
Ya da bunun gibi oluyor öyle şeyler.
That's a foul. He's not taken it.
Yani bu sizin suçunuz değil. Denk gelebiliyorsunuz. Durdurdu oyunu. Evet başladık, hadi bakalım.
Yaya Toure.
Şimdi olayımız takımı oturtarak pas yapmaya çalışmak.
And here's Osimhen.
Aynen böyle bakın. İleriye verkaçlarla çıkacağız.
Cannavaro with the clearance.
Şey yapmayacağız. Bir anda hızlı hızlı kontra atak ya da uzun top kontra gibi oynamayacağız arkadaşlar. Tık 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 paslaşa paslaşa gideceğiz. O yüzden acele etmemeniz gerekiyor.
Beckenbauer.
Acele ederseniz çok top kaybı yaparsınız. Bir de dediğim gibi pasları doğru yöne atmaya dikkat edin.
Now it's Batistuta. Cuts out the supply.
Yoksa sıkıntılar yaşarsınız benim gibi.
And it's Pedri. Now it's Osimhen.
Bunda belki adamlar...
Neither of the two just get... And Del Piero!
Wow, çok iyiydi.
Oh, off the bar!
Bunda belki adamlar defansın arkasına sarkmıyorlar ya da sızmıyorlar ama verkaçlarda çok etkili olabiliyorsunuz.
That's a decent clearance. Serginho.
Özellikle verkaç oynarken aşırı etkili oluyorsunuz.
And it's Koundé.
Evet. En sağ attı.
Mohamed Salah.
Geçemedi.
It's gone for a throw-in.
Bakalım ne olacak. Aa ben... Lan? Ben de dedim ne oluyor?
Nesta. It's Pedri.
Tamam, güzel.
Nesta.
Bu şekilde topu oynamaya devam ediyoruz.
Beckenbauer.
Ayağa paslar.
Still goalless.
Paslaşa paslaşa. Sağımıza solumuza dikkat ederek.
Now it's Osimhen. Oh, well played, well sorted out.
Osimhen. Oo, oh, Del Piero'ya gelmedi. Del Piero'ya gelse orada var ya şey kaçıyordu.
Salah.
Pedri gidiyordu. Yakalayabilir mi? Yakaladı şansına.
Reus with the cross.
Ama benim kaleci de rahat bırakmadı tabii.
And the keeper gets his hands on it.
Top attık.
And it's Otto.
Güzel. Topu kaçırdı.
Now it's Messi.
Messi. Alamadım.
Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
Aldım. Güzel.
Now it's Osimhen.
Pedri geldi mi? Gelmedi ama Osimhen gidiyor diyecektim.
Neither of these two want to come off second best.
Kaydı.
It's a searching pass. Oh, super find.
Sıkıntı yok. Devam.
And that is as far as they're going to go. And this is Messi.
Ah be. Oğlum çok ağır lan.
In the end, they found themselves penned in, nowhere to go. And he's had it nicked away.
Hadi Pedri. Ah!
De Jong.
İşte böyle. Aferin size.
Messi.
Güzel, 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 güzel. Bas, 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 bas.
The pass is intercepted.
Çok iyi. Çok iyi.
Now that looks a decent ball.
Osimhen kaçıyor. Osimhen. Oğlum vur omzu.
That's a lovely, neat pass.
Olmadı be. İyiydi, iyi.
He's not got that quite right.
Güzeldi. Bakalım ileriye doldurabilecek miyiz? Doldurduk. Güzel. Osimhen indirdi.
And this is Messi.
Hemen Messi'den Del Piero'ya.
And here's Del Piero.
Del Piero! Del Piero! Yine aynı yerden yine aynı dönüş. Direkt 2. Del Piero direklerle oynuyor.
Portsmouth getting a much welcomed breather here.
De Jong.
En sol taraf çok boş. Oraya dikkat etmek şart.
Looking for options for movement.
Aynen. Sola attı.
And he plays one through. Well, that's an excellent interception.
Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
And it's Conte.
Kes, kes, kes. Güzel, tamam. Sıkıntı yok.
Vieira. Del Piero.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Del Piero.
Pedri.
Pedri.
Yaya Toure.
Ah ya ya, ah, oraya demedim ben.
Now it's Reus.
O da koşuyordu o tarafta.
Batistuta.
Güzel.
Serginho.
Defansın ileride kurgulanması bir yönden iyi. Bir yönden kötü işte.
A goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break.
Adam oyun oynamayı çok iyi biliyorsa sıkıntı.
Plays a sharp little ball here. Pedri.
Güzel.
Messi.
Çok iyi. Çok iyi. Del Piero koş artık.
De Jong goes sliding in.
Koş artık.
Nesta gets across to intercept that. Pedri. Now it's Osimhen.
Messi gidiyor. Del Piero gidiyor. Del Piero durdu.
Now that pass has been well intercepted.
Artık o noktada durmaması lazım aslına bakarsanız ama.
Mohamed Salah, a player who needs no introduction.
Durun bakalım ne tarafa doğru oynayacak.
Cannavaro.
Ortaya attı ama.
De Jong.
Ortada basacak adamım yoktu.
Now it's Torres.
Ulan. Yok artık ya.
Oh, good take in a good area. Great chance!
Yok artık ya. Adama bak, şansa bak herifteki.
Finish certainly didn't match the build-up.
Kaçtı gitti.
The timing of the pass and run was exquisite.
Portsmouth with the corner, they're first. It's a pretty loose pass. Nicely aimed pass.
Güzel. Ben faul verir diye çok korktum, vermedi.
How many interceptions have we seen now?
Biliyorum ki atacağın yeri.
Someone's got to up the quality and set an example.
Osimhen. Osimhen kaçıyor. Dün yoktu, yaktı bizi.
Added time.
Dün yoktu, bizi yaktı.
And they've switched it over to the other side.
Güzel abi, güzel, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şurada üçgeni kuralım. Ah, hakem.
And the half-time whistle goes.
Hakem izin vermedi. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, ikinci yarıda görüşürüz.
So we go in at half-time with both defences. There's the start of the second half.
Hemen başladık. Hemen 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 hemen. Abi hemen üçgeni kurmamız lazım orada.
Barcelona clearly have been the better side here.
Aynen böyle. Ha?
So if I was to say anything to them, it would be just keep going.
Bak Messi gidiyor. Messi gitti. Messi orada iki kişiyi yatırdı.
If it
Ve golünü attı, işte bu kadar. Ulan boğazım da ağrıyor.
Bruno, there we go.
Bağırmak da istemiyorum ama Messi gol atınca ayrı havaya giriyorum.
And it couldn't be much better. He was born for the glory he's just managed.
Gayet iyiydi.
The apple on top of the tree.
Üçgeni kurduk mu tamamdır orada.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Yeah, and having the thrust to get there is one thing, having the composure to score is another.
Ortaya atar mı? Tekrar nereye döneceğini de bilemiyorum. Deli dana gibi dolaşıyor ortalıkta. Hop, alırım ben onu.
Barcelona have broken through. It's 1-0.
Well, it looks like a bit of half-time encouragement was all that was needed, because we have a very different game on our hands now, Peter.
Ah be, ah be. Aman ha. Aman.
Looking for the run.
Gider şimdi oradan, geçer o top çünkü.
And he's straight offside.
Ben biliyorum. Maç boyunca hiçbir altı yemezler. Bir topla geçerler, gol atarlar.
Hemen tekrar üçgenimizi kuruyoruz.
Vieira. And it's Vieira.
Hop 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 hop.
Oh, it's a promising build-up. There's plenty of really nice passing. Messi
Tık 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 gidiyoruz ama Messi son pası aktaramadı maalesef.
aims beyond the defence. And it's Otto.
Çok güzel. Pedri. Yaya.
Passing is crisp and sharp.
Del Piero bu sefer olsun.
Oh!
Ah be. Ah be yiğidim.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Yeah, that's a decent try when you consider the range.
Oğlum.
That is a great pick out.
Ah be.
Pedri driving forwards.
Hadi Pedri.
Well, he's looking at the referee, and the referee is shaking his head.
Oğlum önüne gelen adam yıkılıyor ya bizde.
Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there.
Sakin olun. Sakin olun. Çok önde bastı bu sefer. Hah.
Yaya Toure.
İyi bari.
Koundé deals with that comfortably.
Ah be kardeşim. Foul yapmaya çalışıyor. Foul de yapamıyor. İşime yarasa bari foul yapsa da.
Well, I'm afraid to fear that. That looks a foul. Yep, referee's given it.
Ha gördünüz işte. Yaptı. <laughs> Ne bekliyorsun ki bundan? Ya.
Rijkaard has been given his marching orders.
Neyse.
He had already been on a yellow card from a previous...
Demeyeceğim bir şey. Değmez.
Oh, how's that for a goal?
Bu da Del Piero'dan gelsin. Hadi bakalım.
Oh, it really is a finish of the highest order.
Adam yediğini oturtturdu topu. İşte bu kadar basit. İkinci golümüzü de bulduk.
Two up now, and they are cruising. Well, that was wonderful in every regard.
Ya geçen kardeşim demiş ne güzel.
Vision, concept, and considerable accuracy.
Abi oyun oynuyoruz ama bizim Türklerin Türklere yaptığı eziyeti kimse yapmıyor dedi.
Well, he made it look effortless. Clearly a training ground perfectionist.
Sürekli dalga geçiyorlar, foul yapıyorlar. Çocuk haklı. Çocuk haklı abi.
Messi!
Çocuk haklı yani.
That's what you call inspired goalkeeping.
Bıktırmışlar çocuğu oyundan.
Messi is offering a wry smile there.
Ya gereksiz yere foul yapıyor.
De Jong. Time and again they are repelled.
Ne oldu? Bir yerine bir şey oldu mu şimdi o foul yapınca?
Cute ball now, how can he reach it?
Ha?
Can he finish?
That's just playing it safe and simple.
Yine de bir şey demiyorum ya. Hemen burada bir üçgen daha kuralım.
Nesta. Barcelona finding their passes.
Olayımız bu arkadaşlar.
Now it's Osimhen, and he's searching through.
Hemen Messi'ye gönderelim.
He has a look up.
Messi birini indirebilir mi diyecektim. Uyanık çıktı.
Oh, he's done very well to take that back.
Ama o kadarmış. Hadi bakalım reis. İşte bu kadar.
Just cruising!
Şimdi bir sevinç yakışır buna.
They are cruising!
Ha bir de kırmızı kart görmüş bu.
And they are pulling clear here.
Kıyamam ya.
It was a great finish.
Tamam 3'ü de bulduk.
He put it away with great poise, dead-eye accuracy.
Güzel oldu. Güzel.
Just way, way too good, Peter. The keeper was never going to stop it.
Çok iyi. Otto geldi. Osimhen kaçıyor.
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
Kaç Osimhen. Git Osimhen artık. Git. Orta açacağım oğlum.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
O kadar da yapmayın ya. Bak. <laughs> Olduğu yerde kayıyor ya. <laughs> Çok iyi.
Just about up to 75 minutes.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin. Sıkıntı yok.
Pedri looking to run onto it. Reus. De Jong for Reus.
Spread neatly. Pedri. Osimhen. And it's Del Piero.
And again, they're pressing effectively.
Portsmouth needed that.
Ya anlatmak dahi istemiyorum artık şu maçı.
They really needed it.
Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal.
Oh ulan, oh ulan. Ah be, önümde kalmadı o top benim. Ne nazire yapardım var ya.
A throw in. Barcelona looking to pass their way through.
Ay çok yanlış yere gitti top. Aşırı yanlış yere gitti top. Ben oraya atmak istememiştim. Ne yapıyorsun lan? Gerzek.
Tries to play it through. Del Piero. Oh, chance!
Delpiş! İşte bu be! Hemen saygımızı gösterelim.
Goal!
Ona da izin vermedi.
Yet another goal in an awesome performance.
Saygı duyalım yani oynayamadığını gösterelim.
They are in complete charge.
I think you have to appreciate the simplicity and efficiency of it all there, Peter.
Yani bunun gibilere ne yapılır yorumlarda siz söyleyin artık.
The ease at which the defence got taken out of the equation. And he was never going to miss that.
Yorumlarda buluşalım. Bunun gibilere ne yapılır?
It was looking so easy, almost too easy here.
Nasıl oynanır? Ne yapılması gerekir?
Barcelona are totally dominant in the middle of the park, a no-way through zone.
Aynen kardeşim, aynen.
Messi ploughing. He's having a shot!
<laughs> Ya bir şey yapmaya bile gerek yok ya.
He scores! And this is getting ridiculous, borderline crazy.
Some of those players look totally lost out there now, Peter, and you can't blame them.
Wow. Oyundan mı çıkacaksın şimdi?
Barcelona are... That could spell trouble.
İnşallah ona da fırsat vermem de.
And the finish!
Bak ya. Bir tane şut çekti, onda kaleci korner attı, gördün mü?
Portsmouth have their second corner now.
Yani bu korner bile fazla buna. Gel gel ha gel. Gel gel gel. Gel ha. Hadi ya, hadi ya. <laughs> Ya arkadaşlar bakın ne olursa olsun, tamam mı? Ne yaparsanız yapın bu kadar küçülmeyin.
And now they can spring out of defence.
Hani oyun oynamayı bilmiyor olabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok.
And he was quick to react.
Ya da o anda maçınız kötü geçiyor da olabilir. Ama böyle küçülmeyin, tamam mı?
Cannavaro.
Yapmayın yani.
Serginho.
Benden size bir tavsiye olsun.
De Jong. There will be 5 minutes added
Bak geri zekalıya bak bak. Bak sanki 5-0 kendisi önde bak.
And Koundé. 5 minutes to add. And it's Cannavaro.
Abi. Neyse küfür yok, küfür yok, küfür yok. Küfür yok.
Here's Cannavaro. Oh, that's a foul. Free kick to be given.
Küfür yok, küfür yok.
Well, that's a booking.
Ama Osimhen gerekli cevabı verdi yani
Always looked it.
Well, sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play, and it makes even less sense.
orada. Taktik anlatacaktım ama olayın taktikle alakası kalmadı arkadaşlar.
Of of, işte böylelerine denk geliyorsunuz. Ondan sonra bu oyun var ya şeye dönüyor.
Conte.
Yani bu tür amiplere, gerizekalılara denk geldiğiniz zaman, ya ben şu an video çektiğim için bu şekilde kalmak zorunda kalıyorum. Yoksa çoktan çıkmıştım ya, bu maçı da oynamazdım, emin olabilirsiniz.
And that is that.
Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Barcelona really have hit the heights.
Sen de inşallah izlersin bu videoyu gerizekalı.
A tour de force that has left their opponents reeling. And that is what tends to happen when they do their thing.
Ne diyeyim artık sana. <laughs> Haydi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Osimhen claiming the man of the